Herkese merhaba, ben diyetisyen Gökçe Kapçak.
Merhaba, ben Doktor Mevlüt Dağ.
Bir sağlık programı klasiği olan Çook Yaşa bundan böyle Haber Global ekranlarından.
Sağlık, estetik ve güzelliğe dair bütün gündemdeki konuları alandaki uzman konuklarımıza her hafta sonu sizler için konuşuyor olacağız.
Başlayalım mı hocam o zaman?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Otolog on beş uygulaması nedir? Dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Kapıcıoğlu anlatıyor.
Başta anti-aging olmak üzere saç, vücudun diğer bölgelerindeki problemlere yönelik kişinin tamamıyla kendisinin e, kök hücreleri ve e, diğer stromal faktörleriyle olan otolog bir sistem.
Sağlıklı bir cilt için nasıl beslenmeliyiz? Diyetisyen Gökçe Kapçak anlatıyor.
Bu bildiğimiz jelatin doku vardır ya, kemik iliğini kaynattığımızda onun her sabah aç karına içilmesi gerektiği taraftarıyım. Ee, daha yüksek emilimi olduğu için ama tabii ki bir kolesterol ve benzeri herhangi bir kalp damar rahatsızlığı olmadığı sürece danışanın.
Hangi medikal estetik işlemleri tercih etmeliyiz? Medikal estetik hekimi Doktor Mevlüt Dağ anlatıyor.
Cildimiz bizim örtümüz, bir çadırın üstündeki kumaşına benzetebiliriz. Ne kadar kaliteli ise altına yaptığınız her türlü işlemde daha sağlıklı ve düzgün duracaktır.
Otolog meme dikleştirme nedir? Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Operatör Doktor Ercan Cihandide anlatıyor.
Bu tekniği uyguladığımda sanki protez konmuşçasına üst polleri dolgun ve dik meme elde edebiliyorum.
Birazdan.
Çook Yaşa'da bugün güzel iki konuğumuzla başlıyor. Konuklarımızdan biri dermatoloji uzmanı sevgili Profesör Doktor Yelda Kapıcıoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sevgili diğer konuğumuz da estetik ve plastik cerrahisi uzmanı operatör doktor Ercan Cihandide. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve evet,
Çok mutluyuz ilk bölümde bu arada sizi konuk ettiğimiz için.
tabii bugün hem konuklarımız öyle, kendileri benim için de çok özeller ve alanda da güzel isimler, tecrübeleriyle, hocalıklarıyla.
Eksik olma, teşekkür ederiz.
Bugüne çok farklı bir konu konuşacağız aslında ve belki ekranlarda ilk defa konuşuluyor olacak. Yelda Hocam'la konuştuğumuz konu ve Ercan Hocam'la. Otolog konusu var bugün. Bir otolog on beş, bir de otolog ve medikleştirme. Tabii bundan dolayı da otolog nedir diye aslında bir cümleye giriş yapmak isteriz. Hocam otolog nedir? Oradan bir başlayabilir miyiz?
Otolog kişinin kendi dokusunun e, direkt veya indirekt yolla tekrar vücuduna e, enjekte edilmesi veya implante edilmesi anlamına gelen birçok tedaviyi kapsayan bir e, sistem.
Yani tamamen kendi dokumuzdan yapacağımız işleri konuşacağız biz bugün.
Evet, tamamıyla. Evet, evet, evet.
Son dönemde mümkün olan bütün yan etkileri uzak tutmak için olabildiğince kendi dokularımıza odaklanmış durumdayız.
Evet.
Aslında onun bir eseri.
Otolog on beş uygulamasını hani nedir aslında? Evet, kendi e, hücrelerimizde oluyor ama nedir? Genel olarak neler yapıyorsunuz buna ilişkin?
E, Otolog on beş e, yeni bir patentli sistem. E, derinin altındaki yağ dokusunu e, on beş milim altındaki özel patentle oluşan bir kanül ve e, bir e, preparat yardımıyla aynı seviyede kalarak bölgedeki kök hücreler, stromal faktörler, çeşitli fibroblastları toplayan özel bir e, sistem. Bununla ne yapıyoruz? Başta anti-aging olmak üzere saç, vücudun diğer bölgelerindeki problemlere yönelik kişinin tamamıyla kendisinin e, kök hücreleri ve e, diğer stromal faktörleriyle olan otolog bir sistem.
Yelda Hocam ilgimi çekti çünkü saç konusu da, saç dökülmeleri de hakikaten artık çok yaygın.
Evet. Evet.
Benim yaş grubumdakiler de rahatlıkla faydalanabilir mi Otolog on beşten?
Kesinlikle, kesinlikle aslında her yaş grubu faydalanabilir. Probleme göre, örneğin saç probleminiz varsa e, bunu yapabiliriz. Gözaltı veya yüz kontüründe, yüz şekillendirmede veya ileriye yatırım olarak da düşündüğünüz cilt kalitesinin devamlılığı açısından da rahatlıkla yapılabilir.
Süper, harika.
Hı hı.
Hocam şimdi burada otolog on beş diyoruz. Anladığım kadarıyla derinin e, hemen altındaki on beş milimetre hemen altındaki belli bir yerdeki hücreleri alıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani direkt bir yağ transferi ya da dolgu işlemi gibi bir durum yok ortada.
Hayır, hayır, kesinlikle.
Burayı biraz açabilir miyiz? Yani yağdan farklı bir durum var.
Evet, o, evet. Bu yağ transferi veya volüm do-, e, oluşturma bir işlemi değil. Onlar zaten e, plastik cerrahların işleri. E, bu sadece o bölgedeki dokuyu alıp e, işlemden geçirip tekrar e, o bölgede ihtiyaç olan bölgede kullanma. Amaç kök hücreler başta olmak üzere diğer uyarıcı biyolojik salgılar ve diğer fibroblast hücreler gibi yoğun, zengin, e, yapılandırıcı dokuyu alıp ilgili yerlere uygulamak. Cilt altından e, işte e, uyguluyoruz biz bunu, kanülle uyguluyoruz tekrar o bölgelere.
Otolog on beşte bir sistem kullanarak deri altındaki kaliteli e, hücreleri alıp bunu cildi gençleştirmek için kullanıyoruz.
Evet.
Ama genellikle yine bir yağ tabaka içerisindeyiz.
Evet. Hı hı.
Ama bu yağ transferiyle aynı değil dediniz.
Evet.
E, bu konuda acaba Ercan Hocam ne der? Buraya bir ekleme yapabilir miyiz? Yağ transferiyle bunu nasıl ayırabiliriz?
Ben de bu sisteme açıkçası yeni tanıklık ediyorum.
Kafalarda karışıklık olmasın.
Şey, e, mantıklı. E, bizim tabii plastik cerrahide hacim kayıplarına yönelik yaptığımız işlemler liposuction sonrası elde ettiğimiz yağı transfer ediyoruz.
Evet.
Yağın içerisinde e, Yelda Hocam'ın bahsettiği mezenkimal kaynaklı kök hücreler var. Ama bu hemen cilt altındaki tamamen hücre odaklı bir transfer. Tamamen cilt kalitesi. Biz daha yüksek hacim kayıplarına yönelik yağ transferleriyle işi çözüyoruz ama kök hücre ihtiva ettiği için yağ orada cilt kalitesini de arttırıyor bizim işlemler.
Evet.
Bu tamamen cildin yaşını öne almak, kaliteyi arttırmak, kırışıklıklardan kurtulmak açısından tamamen hücre odaklı bir sistem diye düşünüyorum.
Evet, evet ama içinde adipoz kök hücre de var.
Aynen.
Yani yağ transferi ve şişkinlik, dolgunluk kimsenin aklına gelmemeli bu
Hı hı.
Aynen.
işlemle.
Evet, evet, tamamıyla farklı.
Orada isteniyorsa daha farklı liposuction tarzında yağ alınıyor. Burada yağdaki bütün hücreler kullanılarak bir gençleştirme, cilt gençleştirme işlemi var.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı.
Etki süresi ne kadar peki?
Güzel. Ee, öncelikli olarak bu bir e, içinde stromal faktörler, kök hücreler, e, büyüme faktörleri bulunduğu için etki süresi genel olarak e, üç aydan sonra başlayıp yıllarca sürebilir. Hani klasik bir e, vücut e, şekillendirme vesaire gibi değil, içinde kök hücre olduğu için o bölgede kök hücreler bulunduğu dokuda çok iyi adapte olup ihtiyacı olan hücreleri e, devam ettireceği için uzun süre etkisi var.
Ve burada kafamızda bir şeyin kalmaması gerekiyor.
Evet.
Kendi hücrelerimizi tamamen kullanıyoruz.
Evet.
Peki Ercan Hocam, bir de otologdan gidiyoruz bugün. Gayet güzel. Otolog meme dikleştirme. Bunu biraz açabilir miyiz?
Bu son yaklaşık böyle iki üç senedir normal klasik meme dikleştirme ameliyatlarında e, kullandığım bir teknik. Aslında bizim tıbbi literatürümüzde de var ama ben doğru hastayı seçerek e, bu tekniği uyguladığımda sanki protez konmuşçasına üst polleri dolgun ve dik meme elde edebiliyorum. E, tekniğin e, güzelliği o aslında, o yüzden otolog. Otologdan kastım ne?
Burada arada bir şey gireceğim, araya gireceğim.
Tabii.
E, tabii sizin hep kendi yeni tekniklerinizde olmuştu ilk tanıştığımda. Kulakla alakalı Cihandi'de tekniğiniz vardı.
Aynen. Cihan Dede tekniği vardı. Süpersin.
Buradaki otolog meme dikleştirmedeki durum neyi? Merak ettim.
Şimdi oradaki farkı ne?
Yok hani e, sizin üzerine çalıştığınız bir teknik miydi?
Ee, şöyle,
Yoksa genel olarak yapılıyor muydu? Siz mi yine açtınız dünyaya?
yok yok literatürde var olan bir teknik ama bizde var.
Var. Ama bir farklılık vardır sizde mutlaka.
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklı bizde cerrahi branşlarda, özellikle plastik cerrahide herkes bir memeyi dikleştiriyor.
Evet, evet.
Ama e, onu e, yaparken ki kullandığımız teknikler, attığımız dikişler, kullandığımız flap teknikleri özellikle farklı. Otolog meme dikleştirmedeki e, yaptığımız iş şu, bizim e, memeyi dikleştirirken alt polden çıkarttığımız ve attığımız, bildiğiniz çöpe attığımız bir doku var.
Evet.
Otolog dikleştirmede o çöpe gidecek dokuyu derisini deepitelize ederek, yani tabiri caizse derisini yüzerek bir protezmişçesine dolgu maddesi olarak kullanıp bir e, yumuşak dokudan flap haline getirip yukarı kaydırıp bir protez gibi davranmasına yol açıyoruz.
Soyarak, yüzerek.
O yüzden üst polü dolgun, dik bir memeyle sonuçlanıyor. Fakat tabii burada herkes buna iyi bir aday değil. Yani çok sönmüş, atıyorum iki tane doğum yaptı kadın hastam.
Ya da çok kilo vermiş olabilir. otuz kırk kilolar mide sonrası olabilir yine aynı şekilde.
Süpersiniz. Aynen, çok kilo verdi. Yani içi boşaldı. Gerçekten yumuşak doku hacmi yaratacak bir meme dokusu ve yağ dokusu yok. O hastaya mecburum protez koymaya. Memeyi dikleştiriyorum ve bildiğiniz silikon protez koyuyorum. Ama biraz sarkmış, e, mesafeler artmış, biraz kendini bırakmış, elastikiyet kaybına uğramış bir meme var. Yumuşak dokusu da orta kararda. O zaman o atacağım, dikleştirirken çöpe atacağım dokuyu e, otolog meme dikleştirme tekniğiyle e, bir dolgu maddesiymişçesine, protezli meme, mi, e, meme görüntüsü verirmişçesine kullanıp harbiden çok projeksiyonu çok güzel dik meme elde edebiliyorum.
Genellikle kadınlarda şunu görüyoruz. Eğer göğüs biraz sarkmış ve dokusu da fazlaysa işte buradan kesilecek ve istemediğimiz görüntüler ortaya çıkacak deniliyor. Aslında bu yöntemle biraz o durumdan kurtuluyor muyuz? Kendi dokusunu kullanarak da bir küçültmeye falan gitmeye ihtiyaç duyuluyor mu burada bilmiyorum.
Şöyle, e, ben genel olarak şundan bahsedeyim.
Oradaki durum.
Bir işte çok izli teknik, bir az izli teknik var. Ben yaklaşık sekiz on senedir az izli teknik, yani lollipop tekniği ya da vertikal skar. Yani meme başının etrafında yaptığımız bir kesi, buna iz demiyorum çünkü cilt rengiyle kahverengi kısım arasındaki sınırı teşkil ediyor. Altta da dik bir çizgiyle ameliyatı bitiriyorum. Eskiden yatay bir çizgi de kesi de ekliyorduk ama o izler ömrü billah geçmiyor. Ne kadar geçeceği varsayılsa da ve söylense de. O yüzden az izli teknikle yapabiliyoruz.
Hocam bölüyorum ama saklaması da çok güç oluyor bir kadın olarak o izleri.
Evet, evet. Bir de meme uzvu, yani meme organı bir kadın için çok önemli.
Evet. Önemli, kesinlikle.
Hem özel hayatında, hem işte bikini plaj hayatında, hem iş hayatında özgüveni temsil ediyor. Gerçekten meme yaptığım hastaların hepsinin bana geldiğindeki enerjisi ve duruşu bir, bir farklı oluyor.
Yelda hocam, işte otolog on baştan bahsettik. Şimdi tabii ki Ercan hocam bir operasyon yapıyor, alıyor, kesiyor, biçiyor.
Evet.
Şimdi tabii deri altına girip oradaki hücreleri almaktan bahsettik.
Hı hı.
Burada bu işlemi yaptırmak isteyenler ne bekliyor? Nasıl bir uygulama? Zor mu, kolay mı? Kesiyor musunuz, biçiyor musunuz, ameliyathanede mi yapıyorsunuz, bir iğne mi batırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Güzel bir soru. Evet. E, öncelikle bu e, e, sağlıklı bir ofis ortamında, yani muayenehane ortamında, poliklinik ortamında yapılabilen bir işlem. E, genel anestezi değil, tam tersi lokal anesteziyle. Sadece bir bölgeden hemen cilt altında on beş milimlik alanda e, dokuların alınmasıyla ilgili bir işlem olduğu için özel e, patentli bir e, prop ve kanülle beraber e, işlem oldukça basit, tehlikesiz, e, lokal anestezinin etkisiyle ortaya çıkan ve alınan doku çok miktarda olmadığı için o bölgede herhangi bir doku problemi, hani E, klasik liposuction'daki irregülerite, yani düzensizlik falan görmüyoruz. Olay e, sınırlı, özellikle göbek çevresinde bu en uygun, en fazla e, kök hücrenin olduğu bölge o bölge olduğu için çok kolaylıkla alınabilen bir iş, e, yöntem.
Burada özel bir aparattan bahsediyoruz ve on beş milim iniyoruz.
Evet.
Orada kanül gibi bir var ama ince bir kanül tabii ki.
Evet. Kanül altta, üstünde evet ince bir kanül, o kanül.
Yani liposuction'daki bir kanülle çok karıştırmamak lazım.
Hayır, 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 hayır.
O e, aparat e, yani şeyi mi engelliyor, bir güvenliği mi sağlıyor, daha aşağı derine gitmesini mi engelliyor?
Çok güzel bir soru. Evet, o aparat, o kanülü hep on beş milim altta tutmasını sağlıyor. Birbirine paralel bir çeşit aslında e, cilt altında dolaşırken güvenlik sağlayan özel bir e, aparat.
Gayet değil mi? Rehberlik ediyor ona yani. Do- doğru katmanda, seviyede
Evet, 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 evet. Evet, do, hep
Ve tehlikeli bir
kalmasını sağlıyor.
onu o katmanda kalmanı sağlıyor.
şekilde bir karın içine batmasını engelleyecek şekilde.
Evet, evet. Yani asla aşağı inmiyor, kesinlikle inmiyor. E, kanülün ucu, e, kendisi zaten ince. Ucundaki toplayıcı delikler küçük olduğu için ekstra bir santrifüj e, veya parçalanmaya ihtiyaç duymuyor.
Peki,
Saç için santrifüj yapılabiliyor ama yüz için gerek yok.
evet. Peki bu işlemden sonra herhangi bir korse, sargı, yatış, nekahat dönemi var mı?
Hayır, hayır. Hiç e, bir problemli bir sonrası yok. Neden? Çünkü çok sınırlı bir alan, e, minimal invaziv bir işlem, e, büyük bir yağ dokusu kitlesi alınmadığı için ne korseye ihtiyaç var ne de işte ekstra dinlenmeye ihtiyaç var. Bu anlamda oldukça safe, güvenli ve minimal invaziv bir yöntem.
Neredeki cildimizin kalitesini artırmak istiyorsak her yere enjekte edebildiğimiz, onu da herhalde iğne kanül neyle yapıyoruz hocam?
Evet, o bölgeyi evet, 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 evet. Yine kanülle yapıyoruz.
Kanülle yapıyoruz.
Evet, kanülle yapıyoruz. Ama saç uygulaması için e, biraz daha santrifüj işlemleri gerekiyor.
Peki buradaki bütün amacımız tabii enjeksiyon.
Onda da küçük iğnelerle e, işlemi yapıyoruz. Bir.
Tabii burada tamamen cilt sağlığını e, yerinde tutmak için yapıyoruz.
Evet, evet.
Aslında burada konuşalım derken de burada aslında ben Gökçe Hanım'a da e, sormak istiyorum. Sadece biz bu işlemlerle mi e, cilt sağlığını yerinde tutacağız? Yoksa beslenme ile ilgili bir önerilerimiz olur mu? Yaşa göre değişir mi?
Tabii.
Cilt sağlığı sadece bizim yapacağımız kozmetik bakımlar ya da enjeksiyonlar mıdır? Beslenmede dikkat edilmesi gereken altın kurallar var mı?
Ne güzel bir şey sordunuz. Sağ olun hocam. Şimdi şöyle hücre
Tabii bunları da alalım. Hep birlikte
Biz de araya
bazında.
buradayken konuşalım.
girebiliyor muyuz? Soru sorabiliyor muyuz biz de?
Tabii soralım,
<laughs>
<laughs>
soralım.
Memnuniyetle. Şimdi şöyle hücre bazında tabii ki çok önemli. Bir yandan da bizim tam anlamıyla çünkü C vitamini desteği aynı zamanda kolajenler.
Evet.
Ben genelde takviye bazında değil, tam anlamıyla bu bildiğimiz jelatin doku vardır ya, kemik iliğini kaynattığımızda onun her sabah aç karına içilmesi gerektiği taraftarıyım.
Hı hı.
Ee, daha yüksek emilimi olduğu için ama tabii ki bir kolesterol ve benzeri herhangi bir kalp damar rahatsızlığı olmadığı sürece danışanın.
Ee, onun dışında tabii ki aktif yaşam, işte açlık insülin, açlık şeker değerleri, çünkü o glikolizlenmesi de çok ciddi yaşlandıran bir şey maalesef ki danışanı.
Çok güzel, evet. Evet. E, kan şekeri e, şeker sarkmasına sebep oluyor ciltte.
Evet.
E, bahsettiğiniz beslenme çok önemli.
Evet. Aynen, yani dolayısıyla hücrenin o proteinlerle glikolizlerin aslında tamamen bir arada olmaması, yani hepsinin ayrı ayrı tüketilmesi ve dediğim gibi basit karbonhidratlardan da hep uzak durmamız.
Uzak durmak.
Kompleks karbonhidratlar, kara buğdaylar, siyezler ve kan şekerini regüle edecek hep protein ağırlıklı beslenme bizim açısından, yani gençlik için çok önemli ve tabii ki sağlıklı olmak için.
Tabii ki bugün aslında hocam otologdan gittik, sağlıklı beslenmeden e, devam ediyoruz. Peki o zaman hocam kadınlar, e, hanımefendiler, bizi izleyenler mutlaka bunun devamını merak ediyor. E, kimlere yapacağız? Zor bir proses mi? E, korse kullanıyor muyuz?
Şöyle bir kere ameliyat sonrasından da bahsedeyim.
Ne yapacağız hocam?
Genel anestezi altında e, ameliyathanede yaptığımız bir işlem, otolog meme dikleştirme ameliyatı. Bu ameliyat yaklaşık iki buçuk üç saat gibi bir e, süreci var. Muhakkak hastam genel anestezi aldığı için bir gece hastanede konaklamasını istiyorum ki her şey gözetimimiz altında olsun. Çok çok yüksek ağrılar olan vesaire post-op süreci meşakkatli olan bir ameliyat değil. Genelde meme ameliyatı deyince herkes böyle bir korkuyor. Memede kas altına bir protez yerleştiriyorsa ağrınız olur. Onun dışında meme e, dokusuna yapacağımız iş yumuşak doku şekillendirme ameliyatı. Yani bir cilt altındaki yağ bezesini çıkarttığımızda ne kadar ağrı çekiyorsanız aslında meme dikleştirme, meme küçültme ameliyatlarında da bir yumuşak doku şekillendirme ameliyatı olduğu için o kadar ağrınız olur. Ama her halükarda hem antibiyoterapileri için hem ağrı duyarsa ağrı kesicileri için hastamın konforunu düşündüğüm için bir gece hastanede kalıyor. Postop birinci gün hastamızı memedeki direnlerle, çünkü bir ölü boşluk oluşuyor memeyi dikleştirdiğinizde ve o boşlukta biz bir vücut sıvısı ya da kan birikmesini istemiyoruz. O yüzden direnlerle hastamı eve uğurluyorum. Bir diren eğitimi veriliyor benim tarafımdan ve hemşirem tarafından. Her gün o direne gelen miktarları ve rengi bize gönderiyor. Ortalama üçüncü gün, dördüncü gün çekilecek kıvama geliyorlar. Hasta muayenehaneme geliyor, direnleri çekiyoruz. Ameliyat sonrası yer çekimi etkisi istemiyorum memede. Aslında bir e, en önemli e, söyleyeceğim şeylerden bir tanesi o. O yüzden hastam ameliyattan uyandığında daha ameliyat masasında yeni meme e, boyutuna uygun bir cerrahi sütyen, meme korsesi giydiriyorum. Önden kopçalı, bildiğiniz sporcu sütyenine benziyor. Altı likra, üstü lastikli, meme dokusunu göğüs ön duvarına böyle bir tatlı baskı yapan bir sütyen. Bunun da amacı üç hafta boyuncaki amacı yer çekiminden uzak durmak. Çünkü o meme kendi kendine benim verdiğim şekille, içeriye koyduğum eriyen dikişlerle şekillenme sürecine tatlı tatlı devam etsin. Yer çekimi vesaire olmasın. Bu süreçte tabii ki bir travma, işte koşu bandına çıkıp koşmak ya da artık hani son derece beslenme ve diyetimize, her şeyimize dikkat ediyoruz, sporumuza bir aktif spor yapmadan uzak durmasını istiyorum ki bir e, travma yaşamasın memeler.
Yaklaşık böyle birinci ay civarında istediğimiz şekle o memenin güzel altı dolgun kavisine ulaşıyor. O yüzden koruyabildiğim kadar meme dokusunu atmadığım için, içeriye dolgu maddesi gibi flap mantığıyla yerleştirdiğim için e, ilk başta biraz hacim olarak üstte ve fazla duruyorlar. Yaklaşık bir ay içerisinde o üst poldeki dolgunluk aşağı inip o tatlı e, meme kavisine, kontürünü e, oluşuyor. Yaklaşık o dört haftalık süreçte hastamızla zaten sık sık görüşüyoruz. Ondan sonra da gelsin yeni bikiniler e, vesaire, yeni size'da sütyenler. Gerçekten şey, motivasyonu çok arttıran bir ameliyat benim nezdimde.
Evet Ercan Hocam, e, meme dikleştirme için belli bir kilo var mıdır? Yani şöyle özetleyeyim, genelde bana danışanlarımın sorduğu soru şu oluyor. Memelerimi dikleştirmek istiyorum ama işte on kilo vereceğim, yirmi otuz kilo vereceğim. Bunu şimdi mi yapayım yoksa kilo verdikten sonra mı yapayım diyorlar. Sizin bu konudaki fikriniz nedir?
Müthiş soru Gökçe, çünkü bu anlamda ben de yani boşuna zaman geçirdiğim bir hasta grubum oluyor. Geliyor konsültasyona, muayenehanede işte ölçümleri yapıp yüz yüze konuşuyoruz. Kiloyu verip sabitledikten sonra bir ameliyatı yapmak bir plastik cerrah nezdinde çok daha iyi sonuç doğuruyor. Çünkü özellikle meme dokusunda cilt altı yağ var ve glandüler doku dediğimiz süt bezlerinin olduğu meme bezi dokusu var. O yüzden yağ verdiğimizde yağ hacimden ufaldığı için memeler ufalır. Kilo aldığımızda yağ hacmi arttığı için memeler büyür.
Tabii.
Ee, o yüzden kilo, ben ameliyatı yaptıktan sonra kilo verirseniz ciltte tekrar bir elastikiyet kaybı ve hacim kaybıyla beraber bir sarkma, bırakma yaşarız. O yüzden e, kiloyu verip hatta birkaç ay stabil gittikten sonra memeyi dikleştirip son şeklini vermek benim elimde çok daha uzun ve etkin bir e, süreç doğuruyor. Daha uzun bir, yani yaptığım meme şekli daha uzun ömürlü oluyor. E, o yüzden kilo verdikten sonra hastamın gelmelerini tercih ediyorum.
Ve kilo almamaları değil mi sonrasında?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Aynen,
Tam
Tamam, okey.
aynen.
söyleyecektim.
Aynen, aynen. Orada da artık iş e, sana
Kendilerine güveniyorlarsa,
Orada bize düşüyor, evet.
düşüyor. Aynen.
kendilerine güveniyorlarsa tekrar kilo almayacakları zaman bu işlemi yaptırmaya
Aynen.
Yok, almazlar zaten.
başlıyorlar. Evet.
Evet.
Peki Yelda Hocam, şimdi bu otolog on beş dedik. Evet, sabit bir yerdeki ana hücreleri alıp cildi gençleştirmek için veriyoruz. Birçok yöntem var bu alanda yapılan. Neden bu yöntemi tercih edelim?
Bu kök hücrelerin de içinde olduğu, büyüme faktörlerin içinde olduğu bir e, uygulama olduğu için uzun vadede cilt kalitesini, yapısını çok çok etkili olan ve çok daha uzun etkili sonuçlar elde ettiğimiz bir uygulama. Bu nedenle e, tercih diğer kozmetik işlemlerle de e, belki kombine edebilir, öncesi sonrası vesaire. Ama bu tamamıyla cilt kalitesine ciddi bir yatırım bu. Ciddi bir yatırım ve çok güzel bir yatırım. O nedenle e,
Ve kendimizden doğal bir yatırım.
Evet, kendiliğimizden bunu özellikle altını çizelim.
Evet, en önemlisi o herhalde.
Kendimiz yabancı olmayan bir yatırım. E, bu nedenle e, çok kıymetli ve değerli buluyorum.
Evet.
Peki Mevlüt Hocam, benim size şimdi bir sorum var. Ee, işte botokslu, dolguydu ya da ip askıydı. Mesela bu süreçte bu gibi uygulamaları tercih edelim mi ya da farkı nedir? Hani çünkü daha hızlı hemen yaptık bitti oluyor ya genelde kişilerin tercihi.
Şimdi aslında hocam da biraz bahsettiği gibi burada hep cilt kalitesini konuştuk. Ee, zaten kaliteli olmayan bir ciltte ne Ercan hocam o göğüse bir ameliyat yapacaktır ya da yüzle ilgili bir ameliyatı, ne de bizler medikal estetikte bir ipi bir dolgu yapmak isteyeceğiz. Cildimiz bizim örtümüz, bir çadırın üstündeki kumaşına benzetebiliriz. Ne kadar kaliteli ise altına yaptığınız her türlü işlemde daha sağlıklı ve düzgün duracaktır. Bundan kaynaklı da her zaman cilt sağlığı yerinde olan, elastikiyeti kuvvetli olan bir cilde sahip olursak ondan sonra bir yapıda bozukluğumuz mu var? Ercan hocam oraya yağ mı koyar veya dolgu mu yapar ya da bizler medikal estetik olarak dolgu mu yaparız? Ya da hafiften bir sarkıklık varsa bunu ameliyat önermediğimiz durumlarda ona ip yapalım tabii ki deriz. Ama öncelikle kaliteli, sağlıklı bir cilt olması lazım.
Binanın sağlam olması lazım.
Bu işlemler hiçbir zaman için bahsettiğimiz botoksu, dolgusu hepsinin yeri farklı farklı. Hiçbiri sağlıklı bir cildin yapılandırması yerini tutmayacaktır. Sağlıklı cilt olacak. Sonra diğer işlemler yapılırsa daha doğal, daha kendi olan, daha güzel yaş aldığımız bir yüz haline kavuşuruz diye düşünüyorum.
Çok daha güzel olacak değil mi? Uzun sürede.
Aslında bir de küçük bir not, bütünsel yaklaşmak her şeye.
Tabii ki.
Yani bir tek bir şeyle e, düzelme bazen imkansız oluyor. O yüzden ona hazır hale getirmek veya onu korumak da bütünsel, kombine, yani birbirini destekleyen tedavilerle, işte bu iğneli radyofrekans, lazer sistemleri, e, küçük dokunuşlar, e, son dönemde niye tercih ettiniz diye sorduğunuzda tekrar bir küçük not.
Tabii.
Herkes hani birbirinin aynısı olmaktan sıkıldı.
Evet, kesinlikle.
Daha doğal bir yol görmek istiyorlar ve bu doğallık kendi içimizden geliyor. Bunu da eklemek isterim.
Süper, harika.
Çok güzel bir cümleydi. Ercan Hocam, bu konuyla ilgili son eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
E, otolog konusu bizim şey e, hani son dönemde uğraştığımız odak noktalarımızdan bir tanesi.
Programımızın sonuna doğru geliyoruz. Evet.
Gerek büyüme faktörlerinin iade edilmesi ve cilt genç, gençleştirme, gerek de e, başka konular da var. Otolog deyince aslında anlatacağım.
Tabii konuşacağız.
İnşallah ileriki programlarda onları da konuşuruz.
Mutlaka.
E, kendi dokumuzdan dolgunluk ya da bir hacim elde edebiliyorsak onu kullanmamız gerektiğini inanarak bu tekniği böyle ince minik modifikasyonlarla daha iyileştirdim.
E, ve hani benim elimde de sonuçlar hastalarım nezdinde de e, çok iyi. O yüzden hani uygun bir adaysa bence vertikal teknikle, az e, izli teknikle otolog meme dikleştirme e, herkesin tercih edeceği bir ameliyat tekniği olacak.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için Ercan Hocam, Yelda Hocam, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Haftaya yeni konu ve konuklarla tekrar görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın, çok yaşayın.